Tevfik Serçe, Kahramanmaraş Elbistan Uzunpınar köyünde doğmayım. Doğum tarihim bin dokuz yüz kırk sekiz. Mesleğim çiftçilik. Burada nohut, arpa, mercimek işte bunlarla seksen beşe kadar böyle uğraştık. Ondan sonra da işte ufak tefek gene daha halen devam ediyorum. Ümraniye'ye gelişim seksen birde köydeydim. Zaten altmış beşte İstanbul'a geldim. Gelip gidiyordum. seksen birde de geldim buraya. Buraya bir ev yaptım. Çocukluk dönemim zordu. Kimsem yoktu. Babam vefat etmiş. Ben iki aylık kalmışım. Baba beni büyüttü işte o yaşına kadar. Ondan sonra köyde öküz aldım. Öküzle çiftçilik yaptım. Sonra seksen ikide köyde traktör aldım. seksen beşte sattım. Tekrar aynı burada devam ettim. Eskiden de aynıydı komşuluğumuz bizim. Yeni de aynı. Yani mahallemizde de aynı, köyümüzde de aynı bir komşuluğumuz çok iyiydi. Her, her şeyimiz vardı. Birlik beraberliğimiz de vardı. Yardımlaşma da vardı. Benim babaannem bir haber verirdi. Bütün köyler herisini gelir görürdü.
Tanışmamız yok, uzaktan. O Sivas, ben Elbistan. Annemle teyzemin kızı, amca, babam bir amca çocuğu. Annem gitti istedi, ben de altmış beşte düğün yaptım. Daha ben on beş yaşındaydım. Ümraniye'de mutluyum yani. Mutlu olmasam zaten durmam burada. Onu biliyorsun zaten. Mutlu olmasam durmam. Gençlere tavsiyem işte herkes çalışsın, işine gücüne uğraşsın. Doğru dürüst olsun ne olursa olsun.